Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin öğretim üyeleri deprem bölgesinde incelemelerde bulundu. Tespitlerini paylaşan bilim insanlarına göre yıkımda en önemli etkenler zemin uyumsuzluğu ve taşıyıcı görevini üstlenen perde betonların eksik oluşu.
Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nden bilim insanları depremin yıkıcı etkisini yerinde inceledi. Yapıların inşasındaki eksiklikleri belirledi. Akademisyenlere göre ilk yanlış yapı ve zemin uyumsuzluğu.
Ovalarda alüvyon zeminde bina yapmak sakıncalıdır. Buralarda yapmayalım veya yaparsak çok katlı yapmayalım. Çok katlı yapacaksak da önlemini alalım diyoruz. Bir kere bunu ihmal ediyoruz. 16-20 katlı binalar gördük. Bu yıkım için tam bir bomba.
Binayı ayakta tutan ögelerden perde duvarlara dair önemli ihmaller tespit edildi.
Perde beton koyumunda çok acemilikler olmuş. Perde beton yok. Bir de asıl betonun dökümü ve sulanması aşamasındaki beton olmaktan çıkaran bazı yanlışlıklar yapılarak bu hep birlikte yani temel basit mühendislik bilgilerinin uygulanmadığı bir atmosfer oluşmuş.
Asmolen döşeme sisteminin kullanılması da can kaybında etkiliydi. Kiriş yüksekliği azaltan sistem binalara aşırı yük bindirdi. Akademisyenlere göre binanın projelendirilmesinde hata varsa karot testi ve güçlendirme çözüm değil.
Yeterli derecede sağlam yatay yükü alacak elemanlarınız yoksa elyafların bir faydası yok. Yani binanızda yeterli yatay elemanlar olur, perde betonlar olur ama kolonlarınızın bazıları zayıf çıkmıştır. İyi onları sarabilirsiniz.